Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme projelerini konuşacağız. Devlet Su İşleri 6. Bölge Müdürü Sayın Köksal Buğra Çelik telefon konuğumuz olacak. Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü çeşitli illerde uygulamaya almış olduğu arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme projelerinin detaylarını bizimle paylaşacak ve Sayın Çelik telefon attığımızda. Merhaba Sayın Çelik.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız efendim?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız Sayın Çelik?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Öncelikle radyoları başında bizleri dinleyen tüm TRT dinleyicilerine selam ve saygılarımı arz ediyorum. Herkese hayırlı bir hafta sonu geçirmelerini temenni ediyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz Sayın Çelik. Sayın Çelik, arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme projesini hayata geçirdiniz Tarım ve Orman Bakanlığı olarak. Peki nedir arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme projesi? Neden ihtiyaç duyuldu böyle bir projeye?
Tarımsal üretimi arttırmak hani başlıca amacımız.
Evet.
Dağınık, şekilleri bozulmuş ve parçalara ayrılmış küçük parseller halinde bulunan zirai arazilerin modern tarım işletmeciliği esaslarına göre ve sulama hizmetlerinin geliştirilmesine uygun olarak birleştirilmesi, şekillendirilmesi ve yeniden düzenlenmesine kısaca arazi toplulaştırması demekteyiz efendim.
Evet. Temel amacının tarımsal üretimi artırmak olduğunu söylediniz.
Evet.
Peki detaylandıracak olursak genel manada ne amaçlanıyor bu projeyle?
Şimdi aslında tanımın içinde bir nevi amacını ve hedefini de ortaya koymuş oluyoruz. Buradaki temel amaç hiç şüphesiz ki tarımsal üretimi arttırmak.
Evet.
Bunu yaparken de çiftçilerimizin daha az zaman, daha az iş gücü ve daha az sermaye kullanımını sağlamak ve böylece tarımsal üretimi ve tarım işletmelerinin verimliliğini arttırmak ve kırsal kesimdeki vatandaşlarımızın hayat standartlarını yükseltmeyi hedefliyoruz efendim.
Evet. Peki ülkemiz açısından baktığımızda tarım faaliyetleri manasında arazi toplulaştırmasının önemine dair neler söyleyeceksiniz?
Şöyle, hiç şüphesiz ki artan nüfus ve beslenme ihtiyacı daha fazla tarımsal ürün elde etme ihtiyacını da doğurmakta.
Evet.
Toprak kaynaklarının sınırlı olması sebebiyle aynı alandan daha fazla ürün elde etme imkanlarını aramamız gerekmekte bu sebeple.
Birim alandan sağlanan verimin artırılması, bir takım yeni buluşlar, kullanılan tohum, gübre, ilaç, sulama ve benzeri girdilerin miktarı ve kalitesinin arttırılması ve tarımsal bünye ile yakından ilgilidir. Tarımsal bünyedeki yapısal bozukluklar, verimi azaltıcı tesirde bulunduğu gibi verimi artırıcı tedbirlerin alınmasını da engellemekte. Bu nedenle tarımsal bünyenin ıslah edilmesi hususu ön plana çıkmaktadır. Tarımsal bünyenin ıslahı için alınabilecek tedbirlerin başlıcaları mülkiyet ve tasarruf rejiminin ıslahı,
Evet.
arazinin ıslahı, toprak muhafaza tedbirlerinin alınması ve drenaj ve sulama tedbirleri gibi çalışmaları gibi tedbirlerdir.
Evet.
Bu tedbirler demetinin tamamı geniş anlamda arazi toplulaştırması ve tarla içi geliştirme hizmetleri adı verilen hizmetler kapsamı dahilinde bulunmaktadır.
Evet. Peki faydaları neler bu toplulaştırmanın?
Şöyle arz edeyim efendim. Demin de daha belirttiğim gibi arazi toplulaştırması ile parseller büyümekte.
Evet.
Modern tarım teknikleri ve tasarruflu sulama metotlarının tatbikatı kolaylaşmakta. Yağmurlama ve damlama dediğimiz sulama metotları. Parsel sayıları azalmakta. Düzenli ve ideal parsel şekilleri oluşturulmakta. Her parselin yola ve sulama kanalına erişimi sağlanmakta. İşletme merkezi ve parseller arasındaki mesafeler azaltılarak ulaşımdan dolayı meydana gelen kayıplar ve böylelikle yakıt tasarrufu da sağlanmakta. Zirai mücadele ve gübreleme tedbirleri kolaylaşmakta. Daha az iş gücüyle maliyetler azalmakta, sulama oranları ve randımanları artmaktadır. Sağlanan katma değerlerden dolayı arazi değerleri de yükselmektedir.
Evet.
Arazi toplulaştırması sayesinde nüfus artışı, miras, alım satım gibi çeşitli nedenlerle ortaya çıkan arazi parçalanmaları ve dağınık yapı ortadan kaldırılarak tarım arazileri uygun büyüklüklere getirilmekte. Yine demin de arz ettiğim gibi arazi toplulaştırması çok parçalı oluşun ortaya çıkardığı tarla sınırı, yol ve su arklarından doğan arazi kayıplarını azaltmakta. Küçük parsellerde ekim sırasında tarla sınırına fazla yaklaşılmama nedeniyle doğacak ürün kayıpları azalmakta. Toplulaştırmadan sonra parseller daha büyük ve şekilleri daha düzgün olduğunda makineli tarım daha kolay yapılmakta ve giderlerde önemli oranda tasarruflar olmaktadır.
Tarım işletmelerinde toprak işlenmesi, ekim, dikim, bakım ve hasat gibi çeşitli faaliyetler için işletme merkezinden veya köyden ayrı veya değişik yerlerde bulunan tarlalara gidip gelme sırasında çiftçilerin parsel sayısıyla orantılı olarak fazla yol kat etmesi, iş, zaman, akaryakıt vesaire kayıplarının, taşıt ve makine ömürlerinin kısalması gibi hususlar ortaya çıkmakta. Arazi toplulaştırması uygulamaları ile işte bu kayıplar asgari düzeye inmektedir. Az önce de arz ettiğim üzere her parselin yola ve kanala sınırı olacağından sulama ve ulaşım randımanı artmaktadır. Toplulaştırma yapılarak uygulanan sulama projelerinde suyun tarlalara doğru zaman ve miktarda verilmesi çiftçinin veriminin büyük ölçüde artmasına yol açmaktadır. Ayrıca çiftçilerin ürün seçiminde daha esnek davranabilmelerini ve yüksek verimli ürün çeşitlerinin yetiştirilmesini sağlamaktadır. Parsellerde müştereklikten doğan huzursuzluklar giderilmektedir. Dağınık ve müşterek haldeki hazine arazisi birleştirilerek dağıtıma hazır hale getirilmektedir. Proje alanlarında sulama projeleri gibi kamu yatırımları için gerekli araziler, proje alanına giren parsellerden uygun şekilde kesinti yapılmak suretiyle kamulaştırma yapılmaksızın karşılanabilmektedir. Yani devlet ilave bir kamulaştırma bedeli ödememektedir bu sayede.
Evet.
Sulama projelerinde kamulaştırmaya ve arazilerin parçalanmasına mani olmak için kanalların ve yolların planlanması ve uygulanması parsel sınırlarına bağlı kalmakta ve sınırlardan geçirilmektedir. Parseller küçük, şekilleri düzensiz olduğundan kanal boyları gereğinden fazla uzamakta, bunlar da tesis maliyetini yükseltmektedir. Halbuki sulama projeleri toplulaştırmalı şekilde uygulandığı takdirde parsel sınırlarına bağlı kalmadan en ekonomik şekilde sulama, yol ve tahliye planlaması yapıldığından yatırım maliyetlerinde tasarruf sağlanmaktadır efendim.
Evet.
Sonuç olarak şöyle diyebilirim. Yani sulama projelerinin arazi toplulaştırması uygulanması faydalarının yanında ekonomik yönden de zorunlu görünmektedir. Bu nedenle Türkiye'de halen ekonomik olarak sulamaya açılması gereken 47 milyon dönüm civarındaki tarım arazisinin toplulaştırmasının tarla içi geliştirme hizmetleriyle birlikte bir bütün olarak planlanması, projelendirilmesi ve uygulanması son derece yararlı ve zaruri olacak.
Evet. Peki Sayın Çelik, çiftçilerin yaklaşımı nasıl? Projeye ilgi var mı?
Elbette toprağa olan bağlılık, geleneksel tarım işletmeciliği, arazi sahiplerinin toplulaştırma konusundaki bilgi yetersizliği gibi hususlar malikler üzerinde toplulaştırma çalışmaları ilk başladığı zaman bazı endişelere sebep oluyordu.
Evet.
Ancak son yıllarda yapılan uygulamaları gören çiftçilerimiz bu konudaki düşüncelerini de olumlu yönde değiştirmiş ve toplulaştırma çalışmalara büyük bir hız kazanmıştır efendim.
Evet. Peki şu anda 81 ilde uygulanıyor mu bu proje, yoksa belirli başlı şehirlerde mi yalnızca?
Şöyle efendim, arazi toplulaştırması ve tarla içi geliştirme projeleri Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü sorumluluğunda ülkemizdeki arazi yapısı, topografik yapı toplulaştırmaya uygun olan tüm illerde uygulanmaktadır. Bölgemizde de Adana, Mersin, Hatay ve Osmaniye illerinden oluşmakta DSİ Adana Bölge Müdürlüğü. İllerimizi kapsayan 25 farklı proje geliştirilmiştir. Bu projelerin 8 adeti tamamlanmış olup 17'sinde de çalışmalarımız devam etmektedir. Az önce de arz ettiğim gibi bu 4 ilimizde toplam 231 mahalle ve köyde 2.495.700 dönüm arazide toplulaştırma çalışmalarımız tamamlanmıştır.
Evet.
175 mahalle ve köyde de 2.075.700 dönüm alanda da çalışmalarımız devam etmektedir. Tabii burada şunu da vurgulamak istiyorum. Arazi toplulaştırma projeleri çok geniş katılımlı projelerdir.
Evet.
Yani 2021 yılı içerisinde yapımı tamamlanan iki işimizden örnek verecek olursak bunlar Adana Seyhan Arazi Toplulaştırma ve Tarla İçi Geliştirme Hizmetleri Projesi ve Osmaniye Kadirli. Bunlar kapsamında 35.749 işletme sahibiyle mülakat görüşmesi neticesinde parselasyon planları yapılmıştır. 561 kilometre tarla içi ulaşım yolu çiftçilerimizin hizmetine açılmıştır ve 555.500 dekar arazinin toplulaştırması yapılarak bölge çiftçilerimize önemli katkılar sağlanmıştır efendim.
Evet. Yararlanmak isteyenler nereye, nasıl başvuru yapacaklar? Belirli şartlar söz konusu mu buna dair de?
Şöyle efendim, demin de arz ettiğim gibi uygulayıcı kuruluş olarak DSİ tarafından alınan Cumhurbaşkanlığı kararı ile DSİ veya proje idaresi tarafından isteğe bağlı ya da maliklerin muvaffakatı aranmaksızın zorunlu arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme hizmetleri yapılabilir veya yaptırılabilir kanuna göre.
Evet.
Arazi toplulaştırma projelerinde isteğe bağlı arazi toplulaştırma projelerine öncelik tanınmaktadır.
Evet. Tabii maddi külfeti de merak konusu. Çiftçiye yönelik bir külfeti söz konusu mu bu projenin?
Şöyle efendim, çiftçiye yönelik hiçbir külfeti yok. Vatandaşımıza hiçbir ilave mali külfet getirmemekle birlikte az önce de ifade ettiğim gibi yapılan çalışmalar, tüm çalışmalar vatandaşlarımızın yararı göz önünde bulundurularak yapılmaktadır efendim.
Evet. Projeye dair sormayı kaçırdığım bir nokta varsa eklemek isterseniz seviniriz Sayın Çelik.
Yani efendim şunu diyebilirim, hani başvuruları demin de bahsettiğimiz üzere Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne veya bağlı taşra teşkilatına, bölgelerimize dilekçe ile başvuru yapılması mümkündür.
Evet.
Bu dilekçeler hem bölge müdürlüklerimizce değerlendiriliyor hem nihai olarak genel müdürlüğümüzce değerlendirilerek arazi toplulaştırma projelerine öncelik tanınmakta efendim. Bunun haricinde benim ekleyebileceğim başka bir şey bulunmamakta. Bana bu imkanı sunduğunuz için şahsım ve kurum adına sizlere çok teşekkür ediyorum efendim. Kıymetli dinleyicilerimize de sağlıklı günler diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz Sayın Çelik katkılarınızdan dolayı. Mutlu günler dileriz. Hoşça kalın.
Sağ olun efendim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Devlet Su İşleri 6. Bölge Müdürü Sayın Köksal Buğra Çelik telefon attığımızdaydı.